Bizim ada Marmara'ya bağlanacağız diye bir ayaklandılar. Paşa Limanı adası.
Tamam mı? Orasının ilçeliği, oranın ilçeliği gidiyordu.
<laughs> Bağlanmak istemiyoruz diye. İlçe değil, evet.
Gidiyordu, bıraktırdı.
Ha, bir ara öyle duydum. İlçeliği kalkıyor diye.
Abicim duyuma gerek yok yani. Söz valim
Yani Paşa Limanı'nı biz Marmara'ya bağlamak istemiyoruz yani.
Hı?
Marmara'ya bağlamak.
Sizin de kıbleniz belli değil. Bir taraf Kudüs'e bakıyor, bir taraf kıbleye bakıyor. Ne olduğunuz belli değil sizin burada.
<laughs> Bizim kıblemiz belli de.
Şimdi Ömer, sana bir haber vereyim kardeşim.
Hayır.
Bir çağrı da yapalım Sayın Valim buradayken de. Burada mezarlık var diye, mezarlıkta cami yapılma meselesi, öyle bir şeyin yapılması hukuken mümkün değil. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nde geçmiş dönemlerde belediye meclisleri karar alır. Bandırma Belediyesi karar almıştır. Bahçeli evleri yapmıştır. İşte sanat okulunun yerine yapmıştır. Burası karar almıştır, park yapmıştır. Gönen karar almıştır, park yapmıştır. Balıkesir karar almıştır, park yapmıştır. Edincik karar almıştır, tuvalet yapmıştır, belediye binası yapmıştır. Yani bizim için çalışan, üreten, bu memleket için bir şeyler üreten, güzel şey olan insanlara bu memlekette onun kabirleri üzerine, onun mezarları üzerine biz tuvalet yaparak, futbol sahası yaparak, dans pisti falan yaparak böyle necip bir Türk milletiyiz. Bu Necip Türk milleti de burada bir şehitlik diye anılan, herkesin yıllarca gidip ziyaret ettiği bir yer vardır. O ziyaret edilen yerde de biliyorsunuz Hristiyan mezarları çıktı. Hristiyan mezarları da Kudüs'e doğru bakar. Bizde Türkler ve Müslümanlar da öldüğü zaman onlar da kıbleye bakar, öyle bakar değil mi valim? Ama bizimkiler burada sağ olsunlar mezarların hepsini Kudüs'e uydurmuşlar. Yani kıbleye değil de Kudüs'e uydurmuşlar. Şimdi orada sivil olarak mesela en çok sevdiğim benim burada elini sitayişle öptüğümüz, Erdek'te herkesin tanıdığı Uzun Hakim vardır. Meşhur Uzun Hakim, kalyoncu. Onun kabri bile ehli tarik olan, ehli sünnet olan, Müslüman olan bu adamın kabri bile Kudüs'e bakmaktadır. Oradaki kabir sahiplerinden ölülerini o mezarları açarak hiç olmazsa kıbleye gömerek o mezarları tekrar ihya etmelerini ben buranın eniştesi olarak rica ediyorum.
Doğu Batı istikametine defnetmişler sanırım şeyi.
Bu vesileyle bunu da kaymakam ve vali beyin diğer zevatın üzerinde de talep ediyoruz.
Aileleri bilgilendirmek lazım yani kıbleye bakmadığı 17 tane mezar var orada.
Bak sana çok güzel bir haber var.
İsteyenler için kıbleye doğru çevrilebilir yani aynı yerde.
Çok güzel bir haber. Zeki Bey, size de aynı şey tabii.
Yani
Bir de bu vesileyle de şunu söyleyeyim. 1993 yılında bundan sonra otoyol geçmesi hariç hiçbir belediye, mezarlıklar belediyeye bağlı olmuş olsa da kendi inisiyatifleri buraya kaldırıp park, bahçe, çocuk parkı, yol vesaire yapamaz diye kanun çıkartmıştım.
Bu vesileyle bunu da vatandaşlara hatırlatırsanız basın yoluyla, ulusal basın yoluyla hiç olmazsa neyin ne olduğunu yöneticiler de öğrenmiş olur.
Yani bunlara rağmen yapılıyor diyorsun. Kanuna rağmen yapılıyor park falan diyorsunuz, değil mi?
Yapılmıyor. Bilmiyorlar çünkü öğrenmemişler. Biz sadece işte içeriden o mu çıktı, bu mu çıktı, katillerimizi alalım bilmem ne de onlarla ilgili çalışmalar olduğu için bunlara bakmazlar, sosyal işlere bakmazlar. Evet.